Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 17 Kasım Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, İzmir programı gördüğünüz gibi birinci yarış günü kış at yarışları İzmir programları içinde, İzmir yarışları içinde hayırlara vesile olsun. İnşallah kazasız belasız güzel bir sezon geçiririz. Umuduyla tabii bol altılı yakalatırız umuduyla tabii ki onu da söylemek zorundayız tabii ki. Sonuçta <laughs> burada para veriliyor millet. İnşallah gönlünüzce bir şeyi hedefleyip yakalarsanız da Allah ne güzel olur. Ama daha önceki programlarımda belki izlemeyenler vardır. Sürekli söylediğim bir kelime var. Arkadaşlar, hedeflediğiniz parayı yakaladınız mı bir daha ganyan bayinin etrafından dolaşmayın. Gidin uzak bir yerlerde ev tutun. Oraya yerleşin. Kafanızı rahat edin. Alın bir tane olta, denize balık atın. Eğer deniz yoksa da artık yapacak bir şey yok. <laughs> Ona göre bir çare arayın. Yani bu koşunun sonu yok arkadaşlar. O yüzden aman ben kazandım, bir daha kazanırım hesabına gitmeyin. Allah elinizdekini de kaybedersiniz. Onu da söyleyeyim. Çünkü o şekilde davranan insanları, arkadaşları ben çok gördüm. Yani inanın üzüntülü bir hal. Adam neleri yakaladı, neleri kaçırdı. Tabii yüksek ikramiyeleri kaçırdı ama borçlu şu anda. Elindekileri de kaybetti. Evini, barkını, iş yerini yani kaybedenleri de gördüm. O yüzden sakın ha, bir tuttum aman arkası gelir kesinlikle. Hemen hemen arkanızı dönün. Yani bunu en azından bir kardeşiniz olarak sizlere söylüyorum. Gerçekten bu işin sonu yok. Bunu da belirteyim. Ha tamam, bir umut dünyası ama belli bir noktada gerçekten beklediğiniz şeyi karşıladıysanız hiç aman ha hiç. Neyse arkadaşlar, gelelim bugünkü konumuza. Tabii bugün bir İzmir yarış programımız var. Yerli yarış olarak <laughs> geçen gün bir arkadaşımız da burada kardeşimiz söylüyor. Bartu. Buradan selam söylüyorum ona. Doğu illeri candır diyor. <laughs> Yaz diyor da. Vallahi inanın ben ona cevap verdim de inanın bir tane canımız var. Şimdi Doğu illerine girdik mi o canı da kaybederiz. <laughs> Ben bir daha buradan tekrarlayayım. Sebebini zaten söylememe gerek yok. Yani çünkü zaten tek kurşun atıyoruz. Yani onun da Doğu illerine girdik mi? Ha, yakalanır, yakalanmaz diye bir şey yok. Ama yani yem olmayalım arkadaşlar. Onu öncelikli olarak söyleyeyim. Ha, tamam, büyük ikramiye hedefleyenler Doğu illerine oynayabilirler. En azından orada büyük ikramiyeler oluyor. Ha, burada da olmuyor mu? Oluyor. Ama her şey nasipte biraz da. Arkadaşlar bugün bir İzmir yarış programımız var. Akşamleyin de bir Aquadet Amerika yarışımız var. Onu da söyleyeyim ama Aquadet Amerika yarışı gün içerisinde sizlere yetiştireceğim bir program. Onu da belirteyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim ve hemen ilk startımızı verelim. Saatler 15'i gösterirken Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşuda 3 nolu Hippie Winner. Bu Wind River Wind temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor ve son yarışındaki kum pistteki güzel ikinciliği ve galoplarında bir hayli aşama kaydeden bu safkanı bana göre kazanmaya bir hayli yakın görüyorum. O yüzden meydana veda etmesini bekliyorum. 3 nolu Hippie Winner Mustafa Çiçek'le bu 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızda tek olarak önereceğim isim.
Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağa başlıyor. Hem de bir Fethiye koşusuyla başlıyor. Bir kısa vade 8, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ile ve 10 safkanın yer almış olduğu koşuda zor bir koşu ve çok süratli bir yarış olacak. Onu da söyleyeyim çünkü bayağı süratli birkaç tane safkan var. Haliyle birbirini eğer yemezlerse iş karakolda biter diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle birbirini yemeye çalışacak bunlar ama ne yapacağız? Sürekli bunları görüyoruz. 8 nolu Black Phantom, bu Mendip temsilcisi Muhammed Birbilgin'le güzel istikrarlı bir form yakaladı ve son 5 yarışa baktığım zaman 4 tane birinciliği olan bir isim. Yine galoplarında oldukça hareketli ve canlı gözüküyor. Ben yine bu pistte zaten seven bu safkanda yine ön planda tuttuğum isim. 9 nolu Grand Tracer'ı bir ex-karatör temsilcisi Nevzat Avcı Startup safkanda her geçen gün düzelmeye başladı ve bu safkanın da formunu oldukça iyi görüyorum. O yüzden pek boşa atılacak bir safkan değil. Bir nolu Maratoncu, bu line temsilcisi grubun bayağı etkili bir ismi. Bugün 62 kilo ile start alıyor. Özcan Yıldırım var üzerinde. Son sıfırını hiç ölçü almıyorum çünkü koşmuş olduğu grup yarışları belli zaten. O yüzden iyi hazırlıklarla ve sevdiği İzmir pistinde çok etkili bir safkan olduğunu unutmayalım. O yüzden yazacağız ve bir de 3 nolu Akıncı. Bu Doktor Fong temsilcisi Mehmet Kaya da yine güzel bir form yakaladı ve son güzel birinciliği ve hazırlıkları da oldukça tatminkar olan safkan benim ön plana çıkan isim oldu. 8, 9, 1, 3 bu 4 safkan ön planda çıkan isimler. Ama tabii ki bu ayakta diğer safkanlardan da geliri olan isimler var. Eğer ilave edebilecek olan isimler 2 nolu Ökağan, hazırlıkları fena değil. 6 nolu Obrada ve 10 nolu Gül Nişan'da en azından sürpriz ve genişletmek isteyenlere önerebileceğim isim. 8, 9, 1, 3 daha sonra 2, 6, 10. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağı handikap 15, 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışına geldik ve 13 safkanın da yer almış olduğu koşuda ben 10 nolu Yalı Efes'i, bu Yakup Bey temsilcisi bomboş kilosu Erhan Aktu'yla ve hazırlıklarını oldukça beğendiğim bir isim, çalışmalarını gayet tatminkar ve 1.08'leri oldukça hareketli ve canlı yapan bu isim bence bu güzel galobuna bugün güzel bir yarış yakışır gözüküyor. Hem de bir de böyle bomboş kiloyu bulmuşken. 3 nolu Anka Ateşi, bu Anka'nın güzel temsilcisi Görkem Özçelik'te yine son dördüncülüğü tatminkar ve idmanlarda yine 1.09'ları 26'ları rahat yapan bir isim. Bence bu güzel formuyla da bu pistte de iyi uyum sağladı. Altınoğlu Nakkaştepe bir jungle temsilcisi Ahmet Çelik'le Stadam Safkan'da 4 yarışı gerçekten birbirinden iyi. O yüzden kesinlikle bu safkan'da da güzel formuyla yazmamız gerekir. 5 nolu Güç Alp, bir ateş topu temsilcisi Ali Kaplan'la start alacak olan bir isim de yine iyi hazırlıklara. Bir de bir nolu Demir Bey, bu Demir Deven temsilcisi Cem Altun'la yine vermiş olduğu 3 aylık aradan sonra iyi hazırlıklarla gelen bu safkanı da kuponlara yazıp bu ayağı 10, 3, 6, 5, 1 olarak geçebiliriz. Ama 1-2 sürpriz yazabilirim yerim var derseniz de 2 nolu Gür Obası ve 7 nolu Nurbek. En azından bu safkan hiç kum koşmadı ama kum galopları çok tatminkar. O yüzden bence iyi 50'lerde olan bu safkanı ilave edebiliriz. 10, 3, 6, 5, 1 daha sonra 2 ve 7 nolu safkanlar. Günün 4. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldik. Şartı 4 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 6 tayın yer almış olduğu koşuda son yarışındaki güzel bir ikincilik ve hazırlıkları da oldukça beğendiğim 2 nolu Hoyon. Bu Korintiyan temsilcisi Alican İnci ile benim ilk sırada şanslı gördüğüm isim. 1 nolu Genesis bu Trivales temsilcisi bugün Mehmet Kayra start alıyor. Son yarıştaki 8.liği bu 2 nolu safkanla aynı yarıştaydı. Ama o safkan bayağı ön planda çıkıyordu. Ne hikmetse bir türlü yarışa tutunamayınca net sonunculukla zaten üzerindeki de fazla sıkmadı. Safkana basınca enseye en sonunculuğa gitti. O yüzden kesinlikle ben o yarışı ölçü almıyorum. Çünkü bu safkan o yarıştan sonra 5-5'e dereceli 636'ları 848'leri çok rahat yapıp bence bu yarışa da fit durumda görüyor. Bence o onun acısını çıkartabilir. O yüzden iki nolu safkandan sonra biri yazıp son olarak da çim pistte güzel bir birincilikle gelen ve Arek Kuyumcan gibi İzmir'in köklü at sahiplerinden olan bu Altınoğlu Grimaldi'nin sahibi de bence kesinlikle ihmale gelmez. Bu Rampoldi temsilcisi Altınoğlu Grimaldi yazıp bayağı 2-1-6 olarak geçebiliriz. Ama bir sürpriz yazalım derseniz de bence o da 5 nolu Sandavnik olur. Görüyorsunuz 6 at koşuyor, 4'ünü veriyoruz. Yani yarışlar kolay değil yani azat olması da yani bu oyunu çok kolaylaştırıyor anlamına gelmesin arkadaşlar. Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayağı. Kısa vade 6, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışı ve 8 safkanında yer almış olduğu koşuda 3 nolu Nal Dökenli Kazberk temsilcisi Mehmet Kaya'da son güzel dördüncülüğüyle ve hazırlıklarında bir hayli aşama kaydeden bu safkanın benim ilk sırada şansı gördüğüm isim. Yine son yarışını kazanıp güzel bir form yakalayan Altınoluk Kapaklı Can, bu Atom Karınca temsilcisi Mustafa Çiçek de yine burada ön planda ve 4 nolu Taşsız Kral, bu Kazberk temsilcisi son yarışta güzel aşama kaydetti. Bir evvelki yarışında Naldökenli'yi geride bırakmıştı. Birincilik yaparak Naldökenli dördüncü olmuştu ama Safkan'ın genel durumu da iyi gözüküyor. Bir de bunların yanına 2 nolu Lokumoğlu, bu turbo temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Bu Safkan'ın kum pisti de yarışları var. Bunu da unutmayalım. Kesinlikle hani burada çim yapmış bu Safkan'ı yazmayalım demeyin. Safkan'ın kum pist başarısı da var. Ve Safkan çok formda. Son 3 yarışın 2 birinciliği olan bir isim. Ve bir üzerinde Ahmet Çelik gibi adam var. 3-6-4-2 benim bu koşudaki sıralama. Günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayında Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışına geldik ve 9 tayın yer almış olduğu koşuda artık ilk yarışta çimde güzel bir dördüncü ve kum pistteki ikinciliği oldukça tatminkar olan ve burada da bir iki rakibini de geride bırakan aynı yarışta ve hazırlıklarında oldukça canlı gözüken iyi işlerle bu yarışa katılacak olan 5 nolu Hamid'in Leinart temsilcisi Mertcan Çelik'le start alıyor. Bana göre kazanmaya bir hayli yakın. O yüzden benim de bugün Banko Limanım 5 nolu Hamid'in olacak Mertcan Çelik'le.
Günün son koşusuna geldik. Handikap 16-3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metrelik kum yarışı. Ve 13 safkanın yer almış olduğu koşuda Altınoğlu Dabbe, bu Mendip temsilcisi Mürsel Kayış'la start alıyor. Son 7. ölçü almıyorum. Ondan evvelki yarışlar oldukça tatminkardı ve bayağı da aşama kaydeden bu safkan iyi çalışmaları ve bayağı da güzel galopları 636 24'leri rahat yapan bu safkan bence sevdiği pistte, sevdiği mesafede bir hayli ön planda. 7 nolu Wellborn, bu Kalimdor temsilcisi bugün Özcan Yıldırım'la start alıyor. Bu safkan biraz zor kazanan bir isim ama mesafeye yatkınlığı da kesinlikle ihmale gelmez. Bir nolu Çınar Bey, bu Siripakan temsilcisi de Ali Yıldız da kesinlikle güzel bir form yakaladı ve burada da iddialı olacak halde. 2 nolu Zalınoğlu, bir Victor Galo temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkan son iki yarışı tabela dışı olmuş olsa da işlerindeki güzel çalışmaları ve aşama kaydeden bu safkan da kesinlikle iyi jockey ile ön planda gözüküyor ve son olarak da 11 nolu Doğu Bayazıt. Bu Weiner Vazıt temsilcisi de oldukça uygun kilosuyla Atakan Cem Dağdeviren'de son güzel birinciliği de burada da ön planda. 6, 7, 1, 2, 11 ön plana çıkan isim ama 8 nolu Jix Life ve 9 nolu Archie ve bir de 10 nolu Grey Wolf de bu ayağı genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isimler arkadaşlar. 6, 7, 1, 2, 11, 8, 10, 9 da daha sonra şansı gördüğünüz isim. Hemen şablonumuza bakalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.